Merhaba arkadaşlar, biz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Akcelik Gamer dönüşenleri.
Beni göster, beni. Beni göster.
Arkadaşlar bugün sizlerle düğündeyiz.
Bak ne yapıyorum.
Düğün videosu.
Bak ne yapıyorum. Altımı göster. Altımı göster.
Arkadaşlar Ege abi ne yapıyor Allah aşkına? Arkadaşlar işi.
Tabii ki de şakaydı.
Meyve.
Lucy, Julie meyve suyu.
Ve Emo Gıdık var. Aleykümselam.
Bakkalınızdan önerin yirmi beş kuruş.
Emircan'a bir güzellik yaparız be. Fener olmazsa Emo Gıdık da olmaz. Ege bak. Fener'le beraber güzel gösteriyor değil mi? Bak. <laughs> Netleşti. Hani kafa vur Enes Batur gibi. Ben yapayım mı? Nasıl vuruyor lan o? Vur. O yaptın.
Ben yaparım.
Dur. Emircan Reis gelsin. Emircan.
Benim kameramda niye olmuyor?
Arkadaşlar. Uzakta bir ilk. Dünyada bir ilk. elli birinci bölgede görülen ilk. Aa! Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Hayır. Arabanın arkasına geçtim. Emircanlara bakın arkadaşlar. Bakın. E Ege abiyle Emircan. Bakın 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 ilerliyorum arkadaşlar. Ege abiyle Emircan orada. Emircan bakın. Arkadaşlar tam bir mal. Gördüğünüz şahıs tam bir mal. İşiyor. Arkadaşlar Ege abi. Arkadaşlar biz şu anda düğündeyiz arkadaşlar. Böyle bir şey yapalım dedik arkadaşlar. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Değil mi Emircan? Evet. Like atın. Tschüss. Bye bye.